Sıhhiye Meydanı'ndaki buluşmanın gerçekleştiği 19 Mayıs'ta Anıtkabir'e yapılan ziyaretlerde büyük bir artış yaşandı. Genelkurmay Başkanlığı Anıtkabir ziyaretçi sayısı 19 Mayıs Pazar günü Anıtkabir'i 193.628 bin kişinin ziyaret ettiğini açıkladı. 2012 yılındaki 19 Mayıs bayramında bu rakam 58 bin kişi olarak belirlenmişti.
Vatan, Cumhuriyet ve Emek Birlikteliğinin çağrısıyla Sıhhiye'de düzenlenen 19 Mayıs buluşmasının etkisi Anıtkabir ziyaretçi sayısına da yansıdı. Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkan Yardımcısı Nihal Kızıl, birlikte mücadele vurgusu 8 kişinin ziyaret ettiğini açıkladı.
Genelkurmay 19 Mayıs Pazar günü Anıtkabir'i 193.628 ardından yüz binler Anıtkabir'e.
Bu rakam Ankara'daki kutlamaya katılımı bir kez daha ortaya koydu. 2013 yılındaki ziyaretçi sayısı 2011 ve 2012 yıllarındaki 19 Mayıs'larda Anıtkabir'i ziyaret edenlerin toplamından daha fazla oldu. Anıtkabir ziyaretçi sayısı 2012'de 58.157, 2011'de de 67.899 olarak gerçekleşmişti.